Gülü goncasından ayrı görmek mi? Muhammed bizimdir, Ali bizimdir. Yunus'u Bektaş'tan gayrı görmek mi? Hünkâr Hacı Bektaş, Veli bizimdir. Nedir bu anlamsız mezhep kavgası? Cübbe, sarık, şapka, lekep kavgası. Mesele din değil, şu cep kavgası. Nedense uyan hep deli bizimdir. Karakoçlu hak yolunun turabı. Karacaoğlan sundu sevda şarabı. Halkın sözü, Mahsuni'nin mızrabı. Pir Sultan Abdal'ın teli bizimdir. Alevi'yi dinden sıyırmak nedir? Sen şucu, ben bucu kayırmak nedir? Hepimiz insan. Ayırmak nedir? Oysa Allah'ın her kulu bizimdir. O mübarek üçler, kırklar, yediler sanki haktan başka şey mi dediler? Mevleviler Allah diye döndüler. Evliya, enbiya, ulu bizimdir. Çok sevmişti Yaradan'dan ötürü. Dağ deldirdi şu sevdanın hatırı. Ferhat'ı yüceltti hasret satırı. Aşkın destanlaşan dili bizimdir. Türk'ü, Kürd'ü bir cephede can verdi. Göklerdeki ay yıldıza kan verdi. El ele bir olup bir vatan verdi. Edirne'den Kars'a yolu bizimdir. Sözümüz beyandır. Eyvallah.